Aralara birer tane kum boncuk alarak twin boncuklarımızı alıyoruz. Şimdi üst sıraya geçmek için twinin üst deliğinden yukarıya çıktım. 4 tane kum boncuk alıyorum. Aşağıya kadar indirdim. Burada birinci boncuktan her zamanki yaptığımız mine modellerdeki gibi geçip minemizi yapıyoruz. Sonra bakın buradayız. Hemen yanındaki twinin üst deliğinden geçiyorum. Ve görüntümüz böyle oldu. Tekrar 4 tane kum boncuk aldım. Aşağıya kadar indirdim. Tekrar alttaki bir boncuktan yukarıya doğru geçtim ve sonraki twinin üst deliğinden geçiyorum tekrar. 1, 2, 3, 4 aldım. Tekrar twinden geçtim. 1, 2, 3, 4. Şimdi twinden geçtim. Sıramız tamamlandı. Şimdi benim bu yukarı boncuğa geçmem gerekiyor. Onun için bakın buradaki kumdan, yandaki kum boncuktan şöyle geçelim. Ve tepedeki kum boncuktan geçip üst sıramıza geliyoruz. Yer alıyorum. Tepedeki boncuktan geçiyorum. Twin alıyorum. Tepedeki boncuktan geçiyorum. Twin alıyorum. Tepedeki boncuktan geçiyorum. Tekrar twin alıyorum. Tepedeki boncuktan, twinin alt deliğinden, sonra twinin üst deliğinden yukarıya çıkıyorum. Şöyle çektik. Şimdi yine bu aralara dörtlü kum boncuklarımızı yapacağız.